Demir. Demir. Demir oğlumu getir bana lütfen. Demir.
Bağırma boşuna, bağırma. Yıktın ortalığı ya. Hadi ben gelin hanım. Evde kimse yok.
Fadik şu kapıyı açar mısın lütfen?
Ben mi açacağım kapıyı? Seni ben mi kilitledim, ben açacağım sanki? Hoş, bana kalsa hiç açmam. Çürü orada da. Gene bizimkiler insaflı, açarlar.
Fadik. Tuvalete gitmem lazım.
Vallahi artık olduğun yere yapacağım Züleyha. Ya Demir Bey'im duyarsa beni keser.
Ya aç şu kapıyı Fadik, Allah aşkına aç şu kapıyı. Benim oğlumu bulmam lazım Fadik. Neyim var neyim yok güvenirim sana, yemin ederim. İstanbul'a gidersin, başka bir hayat kurarsın. Buradan kurtulursun Fadik, aç şu kapıyı.
Beni mi kurtaracaksın? Ya sen ilk önce kendini kurtar ya. Sen kimsin?
Fadik! Aç şu kapıyı, aç! Aç şu kapıyı!
Kız Fadik haydi çabuk ol.
Geldim, geldim.
Allah'ım aç şu kapıyı, hiç kimsede insaf kalmadı mı? Aç! Aç kapıyı! Aç dedim! Aç kapıyı.
Ne yaptım ben, kurban oldum. Bir de üstüne sürüyor ya yağlı yağlı.
Sütlacımı yedim mi ben?
Yedin ha minnem, yedin. İyice taktın sütlaca bugün ha.
Beni çıkar, kurtarırım seni hizmetçilikten diyor, bak hele. Varı yoğu neyi varsa verecekmiş, ben gidecekmişim İstanbul'a öyle diyor. Tövbe yarabbim ya.
Hizmetçilikte ne varmış? Önce kendini kurtarsın.
Ben de öyle dedim zaten.
İyi demişsin. Al haydi devam et haydi ya. Ay.
Züleyha. İçimi parçaladın, içimi.
Vurmakla kırılacak sanki kapı. Niye yoruyor ki kendini?
Aman abla bırak be, yorarsa yorsun. Az mı çektirdi bize eziyet? Yüce Rabbim işte böyle acısını alır.
Az konuş az. Nasıl haydi? Temizlemeye devam etsen.
<laughs> Kim ağlıyor?
Gelin hanım ağlıyor. Hani var ya çok sevdiğin, çok kıymet verdiğin bir gelin hanımı kızı. O ağlıyor Amine.
Niye ağlıyor?
Odaya kapattılar. Üstüne de kilidi vurdular. Aa, anahtar yok. Gitmiş. Anladın?
Anlamadım. Ay ay. Çorbaya vurdun mu ocağı? Demir Bey'im gelirse her bir şey hazır olsun ha.
Yenge, kurban olayım birkaç lokma bir şey verelim kızcağıza. Sabah beri aç susuz. Bittim, mahvoldu artık.
Kapı kilitli kapı. Kilitli olmasa.
Açarız. Ben yaparım bir şeyler, açılır.
Gülten sen aklını mı yedin? Demir Bey öğrenirse bize ne yapar?
Bu kadar vicdansızlık olmaz ama ya. Yazıktır, günahtır.
Öyle mi?
Vicdansızlık ha? Vicdanı bir tek sen biliyorsun değil mi Gülten? Demir Bey'im bilmiyor, ben bilmiyorum.
Tamam Gaffur.
Saniye karnım çok aç. Marabaları hizaya sokacağım diye göbeğim çatladı ya.
Otur aslanım gel. Geç otur. Gülten, git kilerden turşu getir çabuk.
Kız bak artık ağlama yeter, kafam şişti ha.
Demir Ağam Yılmaz yaşıyorsa cezasını kendi ellerimle vereceğim dedi. Nereden bulacak?
Yahu yerini yurdunu biliyor. Koskoca Demir Bey bu. Gidecek kapısına dayanacak. Belinden çekecek silahı. Ta, ta, ta. Bitti.
Vuracak diyorsun yani.
He, saniye vurmayıp ne yapsın? Yanına mı bıraksın?
Sen ne dinliyorsun hala orada? Yürü git, turşu bekliyoruz burada, yürü.
Kız sen kapı mı dinliyorsun? Gülten!
Ya tamam tamam hemen ateş alma ya. Bacı kardeş vallahi deli ettiniz beni ha.
Ay, kafam şişti be sabahtan beri. Ne bebekmiş ya Rabbim. Bütün gün zırladı durdu. Bebeğe meraklı olsam ikinciyi yapardım. Aa, Sabahattin, ne zaman geldin sen?
Niye ağlatıyorsun çocuğu?
Ha, ben ağlatıyorum yani. Pes, hakikaten pes. Bütün gün Demir'in zırlayan çocuğuna baktığım yetmedi.
Hünkâr cadısı ne yapıyormuş? Boylayamamış mı Tahtalı köyü? Aman iyi iyi, şaka yaptım. Allah gecinden versin.
Altı kirli. Ondan ağlıyor çocuk. Neyi değiştirmedin?
Betül'ün bile altını değiştirirken iğrenirdim. Bir de bu çıktı başıma.
Bırak ben değiştiririm.
Tamam Sabahattin.
Bırak dedim. Hangi akılla bu adam sana emanet etti çocuğunu?
Başka kime edecekti? Seveni mi var?
Gülten nereye? Kız Gülten!
İbo.
Yenge.
İbo oğlum nasılsın?
Sağ ol yenge. İyidir. Gördüğün gibi amelelik ediyor.
Oğlum bu Gaffur'un bacısı Çırçır'da iş mi arıyor?
Gülten mi?
He?
Niye ki?
E bugün Çırçır'a geldi. Usta başıyla konuştu vallahi.
Neyse, bakarız yengem. Dur bakayım bir.
O yar gelir yazıda yaban, gül olur yar yar gül olur yar yar gül olur. Yüzün görsem tutulur dilim.